Hamınıza salam əsli dostlar. Ben Zasur. Bugün sizlərlə birlikdə Brawl Stars oynayırıq. Aha, indi gördüyünüz kimi Mipple 15 rank eləyirik. Gör e, şey, Gördüğünüz ə, e, dostlar. kimi 15 də e, 15 rankdan aşağı karakterlerimiz var. Bu xarakterləri yavaş-yavaş 15 rank eləmək istəyirəm. İndi sıra Mipple-dadır. Mipple e Aha oyunumuza keçirik. Aha maçımız başladı. Ve evet. maç başladı. sonra maç başladı. Geçem. Sonrasına. Hop. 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 Ve boom. Aldı. Üçlerimiz ala. Ha o villa verebiliriz. <laughs> <Oo, angel 'o. gülüyor> bir şey söyledi seç. Oo Angelo. Tiş attı. Tiş attı. Ey bir ey bir. Tez Ateş ateş आते शाते गए प्रधान मोदी Tırlanacak sünze. Tırlamayın hadi. Tırlamak için. Öldü bu. Öldü. öldü. öldüm. Aa öldürmedim. Bana yok. Bana yok. Et karı var. Et takımı var. Şimdi bıraktılar bir kere. Ben ne oldu? Oo divan varmış orada. Yine yedin zıldı. Bizim bu. Derdim işte hadi, bu karakter Dostlar şimdi 300 kupa falan oldu. Biliyorsunuz. Kork. Hey. <laughs> Buradan Mahmut kuş var. Kimse kolt. Koltuğu tutmalıyor. Bu. Yo, gücümüz yoktu Bir iki adam ölmesin göz zeyi zeyi məzbur. da buradaymış. Oo, <laughs> oh, Cordelius gel bari de. Ben bu en ultra dolduralım. Ultimi dolduralım. bedavadan yüklü. Oo kurum çıktı. Ya öldüm. ya anda. Elmas Elmas yarası. Ahorita el chal... Para. Uh, y este. Aha ben. Ee, öldüm öldüm öldüm. Zehirden öldüm. Yani de bu serim gelirdi. Aha. Dostlar 260 kupa oldu. Şimdi devam. 280 kupa ile 15 rank. Tüm karakterler az. 15 rank az karakterler. 15 rank ile 20 kupa aldı. я я я я kaze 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 ha kaze 11 3'lü bir şey evet. gittik I just Yo, iz garid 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 garid. geldi. <laughs> Az kaldı dostlar. 280 kup olmağının Allah ve Allah Allah kaç yerde geldi geldi sütü geldi Ve Al, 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 al. Hmm, ja, ik heb hem. Ik heb hem, ik heb hem, ik heb hem. Ja, goed. Gaan we hier naar buiten. We O, su var imiş. Yoxdur deyən kimi su çıxdı. Və 280 kupa oldu. <coughs> o, indi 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 dəstə 280 yumdur kupa. O, bir dənə maça gərək. Kupa şeyim, kupa dəqiqə. Nə verir? Kredit. Kreditinə versin. Onsuz 25 kredit qalır. 2 kupa qalıb. Onu da Allah Aklınızı maçımızı da oynayaq. Siz de kanala abone olup like atmağı da unutmayın. Gittik. başlayaq. Yok yine gelme, gelme, gelme. Yo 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 olmaz. Gel biz onuncu aldık. Rahat değil ama Bu bir taraftan Mortis, bir taraftan Ali biz zaten oynuyor. Ne? Eksi kupa yedik. Yo yo yo. Eliye de başlatsa da bize. O düz Ali'nin yanında. Tez ol, tez tez Gəlir, mən qaçıram. Eksi yediğimiz kupan kaytarmalıyım. Ve aldık. Ağlı kupanı aldık. Ve bu ben... Ali Ali çıktı. Dostlar gördüğünüz gibi şey Ali çıktı. Hmm, kupamız yok. 2100 27 <laughs> mi? 199 ne? Almalıyım. O kuponu alacağım. Bir kuponu da olsa alacağım. Aha girdik. Maçımıza girdik. O oh, kaç kaç kaç. Gel. Dedim de kaçmalı O oh, al sana. İkileri al. Bir de kaçsak. Bir de kaçmalı düşer. Mortis yeri. El Primo, FK kalmıştı. <laughs> öldürdü 3. Primo öldürdü 3. буда 100% дан бар. Мен çox yaxın getmirəm. Ay, yoxayım bir şey. Mən də bilmən var. Aha, qova gəldi gəlməyinə. Piyazı birinci olmağa oynayaq. Aha, və Э Düştü. Üçüncü oldu. Ne yapıyor? Kupa geldi. Geldi. Ve alak. Dostlar size kanala abone olmayı, beğenmeyi ve unutmayın. Sağ olun. Sağ ol. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum unutmayın. Bay bay.